Merhaba arkadaşlar. Bugün biz çatıya çıktım. Çatıda kedi sesi geliyordu. Takip ettim, baktım. Ee, kutunun içinde e, iki tane kedi var. Hemen aşağı indim. Eldivenlerimi aldım. Bir bakacağım kediye. Ee, biri ölmüş galiba. Hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Yaşatabilecek miyiz? Şimdi hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Çok üzüldüm. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar, gel. Bakalım arkadaşlar, kedi nerede? Kutuyu oraya alalım en iyisi. Bu kutunun kombi değiştirmiştik. Kombi kutusunun içinde yavrulamış. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Uy. Korkuyorum da. Yavrulardan korkuyorum ben arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Can çekişiyor şu an. Biri ölmüş. Melek olmuş. Üstünde pire de var. Can çekişiyor şu an. Annesinin kanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada doğum yapmış. Allah'ım sen büyüksün. Korkuyorum bir yandan da arkadaşlar. Elime alamıyorum. Şöyle bir geçeyim. Pisi pisi şişmeye mi başlamışlar? Şuna bir dokunayım. O tamamen ölmüş. Elime alacağım artık, yapacak bir şey yok. Ölmüş, tamamen can vermiş. Şu o daha canlı. Nasıl yapacağız ya? Korkuyorum. Allah'ım sen büyüksün. Pisi doğrulmaya çalışıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün.
Minicik ya, el kadar. Burada üşür mü acaba? Bu da kurumak üzere ya. Isıtayım bari. Bir parça süt vereyim. Ay şey, süt değil, yoğurt vereyim. Gözleri açılmamış. Allah'ım sen büyüksün. Üşümüş bir de. Buz gibi. Biraz ısıtayım. Pire var üstünde. Bir avuç arkadaşlar. Yoğurt getirdim evden. Çok üşümüş. Ayakları buz gibi arkadaşlar. Şu an elimi. Annesi gelse keşke ya. Yavrulamış gitmiş. Isınsın biraz. Ellerini. O eldivene batıyor. Buz buz böyle. Uf. Elimi bile üşüttü yani. Bu küçücük yavru nasıl dayansın ya? Öbürü artık cennet olmuş. Öldün mü? Ne oldu kanka? Keşke daha önce görseydim. Minnoş, aç gözlerini hadi. Heh. Evet, hareket ediyor. Korkuyorum öldü diye. Dilini de dışarı atmış. Ne yapabilirim acaba bunu? Normalde korkuyorum elime almaya da ama ne yapayım, can dayanamadım. Evet arkadaşlar, kedimizi eve getirdim. Evdekilerle biraz kavga ettik ama abi tabii böyle bırakamazdım. Kedi biraz canlandı biliyor musunuz? Biraz ısıttım peteğin yanında. Isıttım avucumda falan. E, avucumu peteğe verdim. Biraz ısıttım. Palazlandı, sesi çıkmaya başladı.
Pidik bak elini emmeye başladı. Kafasını dik tutuyor artık. Ve bunu yıkamaya karar verdim. Açıkçası pirelenmiş. Ne oldu minnoş? Gördüğünüz gibi kaka yapmış. Elinde ısınınca kaka yapmış. Biraz çok kirli olduğu için arkadaşlar bunu ılık bir su yaptım. Yıkamaya karar verdim. Yıkayacağım bunu yani arkadaşlar. Çok ılık bir su. Şimdi fön makinesiyle de kuruturum arkadaşlar. Yok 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 yok. Çok kirli arkadaşlar. Bayağı kirli. Boynunun altı. Ağzına su kaçırmamaya çalışıyorum. Şampuan falan dökmeyeceğim. Çünkü şampuan zarar verir diye düşünüyorum. Kafasını da ıslatayım mı acaba? Normalde okudum. Ben normalde bu işlerden anlamam da. Böyle çişini de yapar belki. Biliyorsunuz annesi yalamadan çişini yapmıyormuş. Annesi bunun pipisini yalıyormuş. Öyle çişini yapıyormuş. Belki böyle çişini yapar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Kedimizi banyo yaptırdık. Şimdi de kurulayalım. Ondan sonra bir kutu yapalım buna. Bir güzelce bir yatsın. Kendine geldi ama canlandı. Bakalım bundan sonra ne yapalım? Kurulatalım. Kuru, kurulayalım pardon. Sıcak. Çok sıcak değil. Tüyleri ne kadar uzun görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oh, keyif yapıyor bir daha. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama göbek bağını. Göbek bağı duruyor daha. Herhalde temizlenir. Yoruldu biraz suda. Şimdi ona güzel bir yatak yorgan yaparız. Bir de döşek yaparız. Yatar. Sonra bir veterinere giderim sorarım. Bir de mama yaparız. Pire var arkadaşlar. Bir on on iki tane pire çıktı. Hala de pireler var yani. Isınsın güzel. Hale var, gördün mü? Bir tane daha çıktı.
Arkadaş bu pireler ne ya? Küçücük hayvanda on iki on üç tane çıktı ya. Yok oğlum, tamam. Annesi görse şaşırır. Yok yok. Oy oy oy. Dur. Tırnaklara bak. Kediye benzedi ya. Vallahi banyo yapınca kediye benzedi. Arkadaşlar. Bakalım Nazlıcan buna ne isim koyacak? Arkadaşlar sıcağı görünce çişini ve kakasını yaptı. İnternetten biraz araştırdım. Annesi pipisini okşayıp öyle bunlar çişini kakasını yapıyormuş. Normalde yapamıyorlarmış. E biz de yıkayınca demek yaptı. Biraz da ısındı. Sabah elime aldığımda inanır mısın elim üşüdü. Kedinin şekli ortaya çıktı. Ah, tırnağa batıyor. Tertemiz ya. Ya ne kadar pire çıktı bunda ya. Ne lan? Kendine geldin değil mi? Artist. Tabii fön makinesini çok sıcağa almadım arkadaşlar. Zarar vermiyorum. Sesi yukarıda gördünüz. İlk bulduğumda sesi çıkmıyordu. Şimdi canlandı. Ev yapımı yoğurtu yap, şey yapıp ağzına sürdüm. Belki açtır diye. Şimdi veterinere gideceğim, soracağım. Ağzını açıyor. İnşallah canlanır. Canlanır derken yani palazlanır. Ne demiş, o demiş, o demiş. Sen kulaklarım bile görünmüyordu. Bak şimdi kulaklarım da görünüyor. Ne vijviji ya, ne vijviji. Heh, kuyruğu bile bak tüylendi. Demek ki hı. Heh. Ya. Ya sesin de çıkmaya başladı. Artist. Gözleri yok ya bunun. <laughs> Tabii olacak. Sen bizim maskotumuz olacaksın değil mi?
Oo. Yok yok, şaka yaptım. Ayakları ısındı ya. Buz gibiydi. Tamam. Arkadaşlar e, şeyle karşılaştım. E, kediyi yıkadım, tertemiz yaptım. E, kombinin önüne koydum. E, kombi derken yani peteğin. E, çatıya çıktım tekrar. Bir baktım diğer e, ölmüşü atayım diye. Annesi gelmiş bunu arıyor. Ve evde bakacaktım, vazgeçtim arkadaşlar. Annesi orada bizi bekliyor. Annesi orada bekliyor. Bakın arkadaşlar ne kadar üzgün bir durumda. Annesi şu an. Annesi şu an gelmiş arkadaşlar. Şu an bilmiyor burada olduğunu. Gel. Gel. Gel bakalım arkadaşlar. Ne yapacak? Gel. Ah, pis, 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 pis. Hadi geç. Gel. Oraya git. Git oğlum, oraya git hadi. Hadi oraya git. Ah. Pis, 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 pis. Ah. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Burada, burada. Aa. Bakalım ne yapacak. Ah, gördü. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Kedi değişti gördüğünüz gibi. Ne oldu? Yavrunu buldun mu? Ama ben onu banyo yaptırdım ya arkadaşlar. Acaba su kokusu bilmem ne falan. Hmm, bana kızıyor herhalde. Ne oldu? Kızıyor musun bana? E niye yavrunu kucağına almıyorsun? Yavrunu niye kucağına almıyorsun? Yıkadım ya acaba arkadaşlar. Dokunduğum için acaba kabullenmemiş olabilir mi? Bilmiyorum ama. Hı. Götürüyor.
Gel. Benden çekiniyor. Pisletme ya. Yeni yıkadım onu ya. Pis kedi. Annesi benden çekiniyor tabii ki. Şu an arka tarafa gitti yer yapmaya. Bak yine bıraktı oraya ya. Bu kedi hasta olur ya. En iyisi ben gideyim. Bu da rahat rahat ne yapıyorsa yapsın. Evet arkadaşlar. Bu kedi maceramız da sona erdi. Ee, aslında kediye bakmak istiyorum da. Ama annesi var. Ee, en güzeli annesinin bakması. Ama ben onu yıkadım ya, ona üzülüyorum. Şu an yerlerde sürünüyor. Pırıl pırıl yapmıştım. Annesi gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ben onu yıkadım ya, belki kokusu gitti artık üstünden, neyse. Anlamadım hala. Kedinin rengi mi değişti, kokusunu mu hissetmiyor? Annesi de tedirgin. Ee, arka tarafta yer yapmaya çalışıyor. İnşallah sahiplenir. Ee, ben şimdi gideceğim. Ee, artık ne yapar bilmiyorum. Ee, takipte kalacağım. Baktım ki sahiplenmiyor. Bırakıp gidiyor. Çünkü donmak üzereydi. Ee, ve üstü pire doluydu. Yani abartmıyorum, yirmiye yakın pire çıktı. Pirelerini aldım. Kedi arka tarafta görüyorum dolanıyor. Kendine yer ayarlamaya çalışıyor. Şu kombinin üstüne çıktı. Eski kombinin. Orada yer yapmaya çalışıyor. İnşallah kedi donmaz. Kedicik, tanıştığıma sevindim. Ben sana evde bakacaktım ama annen geldiği için seni annenden alamadım açıkçası. O seni yere bıraktı. Yer şimdi buz gibi. Ben yine kıyamıyorum sana. Seni şuradan alayım. Şöyle koyayım. Heh. Aman tamam kardeş. Aha nasıl kızıyor gördünüz mü arkadaşlar? Oraya koydum diye.
Ya arkadaş niye yere koyuyorsun? Ben anlamadım ya. Soğuk orası. Neyse ben uzaklaşayım bundan. Artık ölmüş kediyi atayım arkadaşlar. Annesi uzaklaşsın. Benden çekiniyor. Kediyi yere attı. Bu da bağırıyor. Hadi emzirsen bari ya. Bir emzirse de biraz. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Kedi gördüğünüz gibi şu şeyin arkasına girdi. Kombinin arkasına girdi. Orada yuva yapmaya çalışıyor. Belki diğer, çünkü normalde benim bildiğim yedi sekiz tane yapıyor kediler. Bilemedim, beş altı tane doğum yapıyor. İlerleyen zamanlarda oraya da bakacağım. Ee, başka kedi var mı diye. Şimdilik herkes sağlıcakla kalsın arkadaşlar. Ee, yaptığım şeyler yanlış mı bilmiyorum ama yorum yazarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkese beni izlediği için teşekkür ediyorum.